Şualarda, 13. şuada Abbasiler zamanından itibaren başlayan bir parçalanmadan söz ediyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Şöyle diyor, bir hadis-i şerifin müteşabih olduğunu ve tevilinde dikkat edilmesi gerektiğini bildirdikten sonra Abbasilerin zamanında Mutezile, Rafızi, Cebri ve perde altında zındıklar, mülhitler, İslamiyet'i zedeleyen çok fırak-ı dalle meydana gelmiştiler diyor. Abbasiler zamanında diyerek başlaması manidar, aslında parçalanma Abbasilerde başlamadı biliyorsunuz. Parçalanmanın öncesi var. Parçalanma Hazreti İmam Ali zamanında başlamıştı. Fakat biz mezhepler şeklinde, akımlar şeklinde tedvin edilmesini, daha doğrusu belirgin hale gelmesini biz Abbasilerde görüyoruz. O yüzden direkt Abbasilerden belki başlanmış olabilir. Yoksa Hazreti Ali zamanında başlayan hukuki ve biliyorsunuz siyasi içtihat farklılıkları İslam'da farklı toplulukları ortaya çıkardı ve onlar bir cereyana da dönüştüler. Öncelikle mesela Cemel vakası, arkasından Sıffin ve onun arkasından gelen Havariç hadiseleri, haricilerle yaptığı mücadele, İmam Ali zamanındaki parçalanmayı bize çok acıklı biçimde gösteriyor. 5,5 senelik kısa hilafetinde çok ağır sonuçları olan bir parçalanma yaşıyoruz biz. Fakat onlardan bahsetmeyeceğim. Esasen onların daha çok biraz daha itikadı etkiler dereceye geldiği zamanlardan söz etmek istiyorum. Onun için çabuk buradan intikal ettim. Yani siyasi parçalanmanın Hazreti Ali zamanındaki hilafetin saltanatla mücadelesindeki parçalanma sonrasında bir yüzyıl içerisinde gelişim göstererek itikadı etkileyecek dereceye geldi. Asıl dikkat çekici olan şey de budur. Siyasi konuların, siyasi tartışmaların itikadı etkileme dönemini biz daha çok Abbasilerde görüyoruz. Nitekim o kadar derin bir parçalanma var ki mesela Abbasi halifeleri içerisinde Memun'un Mutezile olmakla ehli sünnet sayılan topluluğu dışlaması ve hatta onları ehli hak bile kabul etmemesi gibi sonuçları var. Bu sebeple Ahmet İbni Hanbel radıyallahu anh ki bir mezhebin malumunuz kurucusudur, büyük imamdır, dört imamdan dördüncüsü, 18 senelik bir mihnet hayatı yaşamıştır Abbasiler zamanında. Bu kadar ağır bir mihneti ona yaşatan şey itikadi meselelerin siyasallaşmasıdır. Çünkü halkı Kur'an meselesinde, yani Kur'an'ın mahluk olup olmadığı meselesinde Ahmet İbni Hanbel özel bir direnç gösteriyor. Hatta şakirtleri diyorlar ki ya imam sen biraz bu fikrinden taviz ver, hükümet seni rahat bıraksın. O da diyor ki ben olmayan bir şeyi nasıl söyleyebilirim? Yahut bir şey hakikatse bunu nasıl gizleyebilirim? Evet, Kur'an mahluk değildir dediği için 18 sene bir mihnet hayatı var.
Bunun gibi çok örnekler verebiliriz. Siyasi çekişmelerin, çatışmaların itikadı etkilemesiyle ilgili özellikle Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra ortaya çıkan akımları da konuşabiliriz. Fakat dediğim gibi onlar çok acıklı ve üzücü olduğu için çok girmek istemiyorum. Şu kadarını söyleyeyim. Hazreti Hüseyin'le ilgili, Ehl-i Beyt'le ilgili yaşanan o acıklı hadiseler sırasında İslam düşüncesinde birkaç görüş ortaya çıkıyor. Bir tanesi, bu bizim kaderimizde vardı, biz bunu yaşayacaktık zaten, insanın bunda bir etkisi yoktur diyen bir görüş ki kaderiye, ki bunlar cebriye olarak sonradan biz ifade edeceğiz. Bir de, özür dilerim, kaderiye dediğim Mutezile. Mutezile ise diyor ki, bunda tamamen beşerin kendi iradesi söz konusudur. Allah'ın burada bir takdiri değil, beşerin yapıp ettikleri vardır. Kul fiilinin halikıdır. Çok kısa söyleyeyim, Risale-i Nur'da geçen tabirle söyleyeyim. Dolayısıyla bütün sorumluluk yapanlara aittir diyerek bir sorumluluk paylaşımı var. Buradan kaynaklanan Mutezile'nin ve Cebriye'nin daha sonradan işte başka bazı akımlarla kaynaşması, gelişmesi, dağılması bu dönemi ifade ediyor. Mutezile, Rafızi, Cebri diyerek Bediüzzaman'ın ifade ettiği şey bu. Özü siyasi tartışmalar ve çekişmeler itikadı etkilemiştir. Üzücü olan da budur.